Film setinde geçirdiği kaza sonucu hayatını kaybeden Yunan sineması yönetmenlerinden Theodoros Angelopoulos bin dokuz yüz otuz beşte Atina'da doğdu. Çocukluğunu İkinci Dünya Savaşı döneminde geçiren Angelopoulos, uzun yıllar süren Yunan İç Savaşı'nın ortasında büyüdü. Yaşadığı bu acı günleri daha sonralarda eşsiz yapımlar olarak tarihe geçecek olan filmlerine konu edindi. Hatta bir röportajında “Filmlerimin tamamı benim yaşamımın ve otobiyografimin bir parçası ve anlatımıdır” diyerek filmlerinde kendisinden bir parça olduğunu açıkça söylemişti. Angelopoulos, geniş plan ve uzun sekansların hakim olduğu yapımlarında büyük oranda Eleni Karandrio müziklerini kullandı. İlk filmi Yeniden Yaratmayı bin dokuz yüz yetmiş yılında bir gazete haberinden esinlenerek çekti. Oyuncu kadrosu sadece köylülerden oluşan filmi beş kişilik bir ekiple çekti ve ardından izleyiciyi yakın Yunan tarihine doğru yolculuğa çıkardı. Bu yolculuk Tarih Üçlemesi adı altında otuz altı Günleri, Kumpanya ve Avcılar isimleriyle yayınlandı. Sonsuzluk ve Bir Gün filminde ölümcül hastalığa yakalanan bir yazarın son gününü anlatarak varlık, ölüm, sonsuzluk gibi kavramları sorgulattı. Bu yapıtıyla Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazanan usta yönetmen Modern Yunan üçlemesine başladı. iki bin dört yılında Ağlayan Çayır, iki bin dokuzda Zamanın Tozu filmlerini çekti. iki bin on iki yılındaysa üçlemenin son filmi olan Öteki Deniz'i çekerken bir motosikletin kendisine çarpması sonucu hayatını kaybetti. Bu trajik ölüm Yunanistan'ın önemli gazetelerinde şüpheli olduğu iddiasıyla manşetlerden verildi. Öyle ki usta yönetmenin ölümünün ardından iki bin on sekizde gerçekleşen Yunanistan yangınında eviyle beraber tüm arşivi kül oldu. Geriye ise kendine özgü sinemasıyla kayda aldığı eşsiz filmleri kaldı.
Ένα πρωί ξεκίνησα να τον βρω. Αλλά μετάνιωσα. Καλύτερα να μην ξέρω και να φαντάζομαι.